Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebeğimin kalan kısmı öreceğiz. Bir tanesini örüp size nasıl yaptığımı, tarifini göstereceğim. Ben yazdım. Yazdığım şekilde paylaşacağım. Beraber örelim. Ben eteğiyle aynı uyumlu bir renk örmek istedim. Patik tarifi şu şekilde. Ne yapıyoruz? Öncesinde yedi tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektikten sonra ne yapıyoruz? İkinci zincirden itibaren beş tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne yaptım ve altıncı zincirimin içine ne yapıyorum? beş tane aynı yere beş tane sık iğne batacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Devam ediyorum diğer taraftan. Ne yapıyorum? dört sık iğne düz öreceğim. bir, iki, iki, üç ve dört. Evet, baştaki şurada bulunan zincirimize ne yapıyorum? iki tane batıyorum. Bir artırma yapıyorum yani. iki ve bir tane sık iğne örüyorum. Tek. Yine yan tarafa ne yapacağım? Çift batacağım. bir, iki. Devam ediyoruz. Ne yaptım? Bir çift battım. iki sık iğne örelim. bir, iki ördüm ve ne yapacağım? Tekli trabzan yapacağım. Bir tekli trabzan yapıyorum. Sonrasında on tane ikili trabzan, yani beş tane aynı yere batmıştık ya, oraya ne yapacağım? İkişer bataraktan ikili trabzan yapıyorum. Her sık iğnenin içine ikili trabzan, iki tane batacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son artırmam dokuz ve on. Evet. Devam ediyorum. Ne yaptım yine? Bir tane tekli trabzan yapıyorum. Evet, dokuz sık iğne ördükten sonra iki tekli trabzan yapıyorum. Yaptım iki tekli trabzanımı şöyle tekrar göstereyim. bir, iki tekli trabzan. Sonrasında ne yapacağım? İkili battığım trabzanların üstüne bir tek trabzan, ikili, sonra ikili batacağım. Bir e, tek ikili trabzan yapıyorum. Diğerine çift ikili trabzan yapacağım. Bir tek ikili trabzan, diğerine çift batıyorum. Bu şekilde. Bir tek, bir çift diye ne yapıyoruz? Artırdığım trabzanların içini bir tek bir çift olarak dolduruyorum. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Evet. Bu kadar da artırmamız. Şimdi devam edelim. Ne yapacağım? İki tekli trabzan yapacağım. İki tekli trabzan yaptım. Sonrasında beş tane düz sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. üç sıra düz tekli trabzan dolanacağım. Şöyle tekli trabzanları ne yapacağım? üç sıra hiçbir şey yapmadan, artma azaltma yapmadan üç sıra tekli trabzan çıkıyorum. Sonrasında buluşalım. Şimdi geldim sıra sonuna kadar. İsterseniz böyle renk geçişi yapmak isterseniz e, yapabilirsiniz. Yine onu da göstereyim nasıl yapıldığını. Beyaz iple yapacağım. Son sıramda ne yapıyorum? İlmeğimi çekiyorum. Pardon, şöyle tekli trabzan olduğu için ilmeğimi çektim. İpi geçirmedim içinden. Ne yapacağım? Beyaz ipi geçireceğim içinden. Bu şekilde. Birazdan onları da bağlarız. Ve devam ediyorum sık iğne yapmaya.
Şimdi önden üç tane azaltacağım. Azaltma yapacağım. Hem beyaz rengi geçeyim hem azaltmayı yapayım. Şu beyaz ipin içinde kaybedebilirsiniz. Yürüterekten sık iğnelerin içinde. Düz örüyoruz. Ön tarafa geldiğimizde üç tane azaltma yapacağım. Bir tane daha öreyim. Evet. Ne yapıyorum? Azaltmamı yapabilirim. Bir azaltma, iki azaltma, üç azaltma şeklinde. Diğer tarafları yine düz sık iğne örüyorum. Bu şekilde devam. Sonuna kadar geldim. Az kaldı. Ve şimdi ne yapacağım? Ee, ters sık iğne uygulayacağım. Yine e, normal tarçın rengiyle yapacağım için o ipe geçiş yapayım. Şöyle ilmek kaydırma ile birleştireyim. Beyaz ipi kestikten sonra ters sık iğnemizi yapalım. Ve botumuz hazır. Ters sık iğneyi daha önce de göstermiştim. İzlemek isteyenler ne yapabilir? Tekrardan izleyebilir. Bu tarafa değil, ters tarafa doğru ne yapacağım? Sık iğneler örüyorum. Birinciye değil, ikinciye batıyorum. Bu şekilde ilmeğimi çıkartıp ne yapıyorum? Tersten sık iğne yapıyorum. Böyle böyle sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi yapalım. Böyle. Sizinle örerken çok zevkli oluyor. İçten kaybedelim ve sonrasında botumuzu deneyelim bebeğin ayağına.
Evet, böyle botumuz bitti. Ee, güzel. Bebeğimizin diğer ayağına giydirelim. Size de örmüş olduğumuz botu. Bu şekilde botumuz hazır. Örmek isteyenler keyifle örebilirler. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Size iyi günler diliyorum. Diğer tariflerimde buluşmak üzere.